Uşak Fen Lisesi'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
Öncelikle herkese merhaba. Ben Melis Bozkurt, Uşak Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere atık ve geri dönüşüm hakkında bir sunum hazırladık.
İlk konu başlığımız atık. Atık uzun süre kullanılmış olan, artık kullanılamaz halde olan, istenmeyen ve çevre için zarar oluşturan her türlü maddedir.
Evet, ekranda görmüş olduğunuz grafik ülkemizdeki belediyelerde toplanan atık miktarının dağılımını göstermekte. İlk sırada, e, pardon, burada toplam olarak otuz iki virgül üç milyon ton gibi bir rakamdan bahsedilmekte. Burada ilk sırada e, düzenli depolama tesislerine gönderilen atıklar var. E, onu belediye çöpleri atıklar yüzde on yedilik bir oranla takip ederken, üçüncü sırada ne yazık ki yüzde on beş virgül ikilik bir oranla geri dönüşüm takip etmekte. Bu oranın daha fazla olması gerekirken bu kadar az olması hepimiz için çok üzücü. Ee, ve son olarak diğer yöntemlerle imha edilenler, örneğin yakılanlar, gömülenler, çevreye atılanlar, bunlar da sıfır virgül dörtlük bir oranla en düşük orana sahip. Oran olarak çok düşük görünse de bunu sayıya döktüğümüz zaman yüz yirmi dokuz bin iki yüz gibi bir rakama tekabül etmektedir. İkinci görmüş olduğumuz grafikte ise az önceki gösterdiğimiz grafiğin Avrupa Birliği ülkelerindeki atık dağılımı versiyonu var. Ee, burada bizim ülkemizden farklı olarak e, geri dönüşüm çok daha fazla, yüzde kırk bir oranla. Ee, bizim de bu şekilde olmamız gerekirken bu kadar geri kalmış olmamız maalesef üzücü. Ee, onu takiben imha edilenler, yani az önce bahsettiğim şekilde gömülenler yüzde kırk bir oranla yine. Ardından geri dolgu yapılanlar yüzde on ikilik bir oranla, enerji geri kazanımı yapılanlar da yüzde altılık bir oranla. Ee, imha atık yine e, az önce bahsettiğim gibi yakılanlar ise burada yüzde ikilik bir e, orana karşılık geliyor.
Doğada biriken atıkların çevreye verdiği zarar kaçınılmazdır. Atıkların zararlarından canlılar olumsuz etkilenir. Örneğin denize atılan atıklar deniz canlılarının vücutlarına dolanarak hareketlerini kısıtlar ve bu deniz canlılarının ölümüne yol açar. Karada biriken atıklardansa karada yaşayan canlılar onları besin zannederek tüketirler ve bu da onların ölümüne yol açar. Ortaya çıkan bu ölümler canlı nesillerini tehlikeye atar. Küresel ısınma kontrolsüzce artar. Isınmanın kontrolsüzce artması sıcaktan tetiklenen yangın ve sıcaktan oluşan yangın ve patlamaları tetikler. Hava kirliliği artar. Bu da havayı soluyan canlıların sağlığını olumsuz etkiler. Toprağa karışan zararlı kimyasallar toprakta yetişen besinlere karışır. Bu da o besinlerden beslenen canlıları olumsuz etkiler.
İkinci konu başlığımız ise geri dönüşüm. Geri dönüşüm terim olarak kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleri ile ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılmasıdır. Geri dönüşüme biz kabaca e, artık kullanılmayan, bizim çöp olarak nitelendirdiğimiz maddelerin e, tekrar işleme e, girerek e, sanayiye ve ekonomiye kazanması diyebiliriz.
Geri dönüşüm dört aşamadan oluşur: toplama, sınıflandırma, değerlendirme ve yeni ürünü ekonomiye kazandırma. İlk olarak geri dönüştürülebilir atıklar, geri dönüştürülemez atıklardan ayrıştırılır ve belli bir tesiste toplanır. Toplanan atıklar cam, metal, plastik gibi sınıflara ayrılır. Ayrılan atıklar fiziksel ve kimyasal değişime uğrayarak yeni malzeme elde edilir. Elde edilen malzeme de tekrardan kullanıma sunulur.
Geri dönüşümün faydaları. Geri dönüşüm bizler için, dünyamız için oldukça faydalıdır. Örneğin bir maddeden yapılan atıklar tekrar geri dönüştürebildiği için ekstradan doğal kaynaklardan harcama yapılmaz, doğal kaynaklar için tasarruf sağlar, azalmasını ciddi oranda önler. E, toprağın verimini artırır. Görmüşsünüzdür, etrafa bir sürü çöp atıyor, atıyorlar, atık atıyorlar, pet şişelerdir, cam şişelerdir. E, bunlar toprağın verimini düşüren e, şeylerdir. Bunlar geri dönüştürüldüğünde, çevreye atılmadığında dolaylı olarak toprağın verimi artar e, ve yine buna bağlı olarak besinlerin ürünü artar. Daha yüksek e, besin değerli ürünler e, sofrada karşımıza çıkar. Ee, bir başka örneğimiz, atıklar geri dönüştürülünce aynı kaynaklar tekrar kullanılmadığından, az önce bahsettiğim gibi ekonomik açıdan tasarruf sağlar. Ve yine az önce bahsettiğim gibi atıkları doğada bırakmadığımız, geri dönüştürdüğümüz için canlılar açısından canlılara zarar verecek bir durum kalmayacağından canlıların hayatını uzatır, e, olumsuz etkiler.
Geri dönüşüm bilincini topluma yaymak için gerekli olan en önemli şey eğitimdir. Türkiye'de ise bu konuda yaklaşık on dokuz milyon kişiye eğitim verilmiştir. Verilen bu eğitimlerin yanı sıra sıfır atık projeleri yapılmıştır. Bu projeleri örnek olarak beş Haziran iki bin on sekizde düzenlenen Atıktan Sanata sergisi örnek verilebilir. Bu sergide e, atık